Evet, size çılgın bir kripto hikayesi anlatayım. Sadece 2024'te olabilecek bir hikaye. Şunu hayal edin. PNUT adında, sincap temalı bir meme coin, tek bir günde %88.000 patlama yaşıyor. Peki, kıvılcımı ne ateşledi? Bir Elon Musk tweet'i. Kulağa çılgınca mı geliyor? Kalın, çünkü bunun tam olarak nasıl olduğunu ve bazı cüzdanların nasıl büyük paralar kazandığını anlatacağım. Peki, PNUT nedir ve onu nerede satın alabilirsiniz? PNUT, fıstık sincabına dayalı bir meme coin. İki ana versiyonu var. Biri Solana'da, Raydium'da işlem görüyor. Yaklaşık 7,5 milyon dolar likiditeye ve 22 cent civarında bir fiyata sahip. Diğeri ise Ethereum'da ama o çok daha küçük, düşük likiditeye ve sadece bir avuç yatırımcıya sahip. Bu arada tüm bunları dexscreener.com'da buldum. Şimdi o dudak uçuklatan %88 binlik yükselişten bahsedelim. DexScreener'a göre PNUT'un piyasa değeri o 24 saatlik pompalamada 7,6 milyon dolara ulaştı. Bu, ders kitaplarında anlatılan bir meme coin hareketi, büyük bir yükseliş, sonra aynı hızla heyecan sönüyor. Peki, gerçek parayı kim kazandı? DEX Screener'da en iyi performans gösteren cüzdanların bir listesi var. Labubu var. Akıl almaz bir şekilde %444 bin artmış. Zeus da büyük bir kazanç elde etmiş. Ve GAS, AVM, SPX, Grey gibi bir sürü başkaları var. Ne demek istediğimi anladınız. Bu kişiler muhtemelen pompanın hemen başında içeri girip işler soğumadan paralarını çekmişlerdir. İşte işlerin daha da çılgınlaştığı yer, Elon Musk, Obi, PNUT, Kenobi diye bir tweet atıyor. Birdenbire herkes Peanut'tan bir parça istiyor. Piyasa değeri 125 milyon doları aşıyor. Ve şunu düşünün. Lookonchain'e göre bir balina 9 milyon PNUT tokeni almak için 831 bin dolar harcıyor. Tüm bunlar sadece bir tweet ve bir FOMO dalgası yüzünden. Geniş açıdan bakalım. Bu büyük kazançlar neredeyse her zaman o pompa başlangıç bitiş döngüsünde gerçekleşir. Gerçekten kısa vadeli, heyecan ve topluluk tarafından yönlendiriliyor. Musk'ınki gibi büyük influencer tweetleri onu parabolik hale getirebilir. Ancak yükselişten sonra likidite kurur, balinalar karlarını alır ve geç kalanlar genellikle çantayla baş başa kalırlar.
Peki, çıkarım ne ve bu oyunu nasıl oynarım? Elbette, DEX Screener'da en büyük kazananları takip edebilirsiniz. Ancak unutmayın, onlar neredeyse her zaman en başından beri içindedirler. Risk çok büyük. Her zaman bir rug pull veya klasik bir dump riski vardır. Benim stratejim mi? Volatiliteyi ve heyecanı mümkün olduğunca erken yakalamaya çalışırım. Her şeyi yapay zeka ile filtrelerim ve likiditeyle sahip verilerine bakarım. Pozisyonları küçük tutarım, stop loss koyarım, zararları hızlı keserim ve karları çabuk alırım. Sadece kısa vadeli. İşte bir meme coin mega pompasının anatomisi. PNUT, balinalar, en iyi cüzdanlar ve Elon Musk hepsi bir arada, çılgın bir yolculukta. Bunun gibi daha fazla içerik istiyorsanız, abone olun, beğenin ve balina takip botum ve analiz tablomu almak için yorumlara balina takip yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.